İli Şarkışla ilçesi Elmalı köyünde çiftçi Halid Ağa'dan olma bir Osmanlı hanımefendisi, Fidan anneden doğma bir fidan. Ama bir fidandan bir çınar doğdu.
Bir coşku var içimde bugün, kıpır kıpır. Uzak, çok uzak bir yerleri özlüyorum. Gözlerim parke parke taş duvarlarda, açılıyor hayal pencerelerim, hafif bir rüzgar gibi süzülüyorum. Hafif bir rüzgar gibi süzülüyorum.
O siyaseti bir e, Allah rızasını kazanmada elindeki mikrofon olarak görüyordu.
Lider olabilmenin yolu Oğuz olmaktan geçer. O gerçek bir Oğuz'du. Diğer liderlerden farkı. İkincisi, o ata binebilen bir şehsuvardı. Ata biniyordu. Ata binemeyenler gibi değil.
Muhsin Yazıcıoğlu örnek alınması gereken bir liderdi, bir insandı. Ama huzuru Rahman'da iki büklüm bir kul.
Sabah namazına kalkardı. Hiç namazını bırakmadı daha küçüklüğünden bu yana. Böyle severdim arkasından terliğine kurban olayım, sana kurban olayım, şuna bak diye seccadenin üstünde. O derdi ki ben sana kurban olayım. Birbirimize hiç kıyamazdık. En sevdiğim biriydi.
Can kelimesini çok severdi. Yani Ahmet Can, işte kardeş. Yani onun onun kadar güzel kardeş diyeni tanımıyorum. Tanıyamadım.
Seninle oturur sohbet ederdi. Seninle şakalaşırdı. Seninle oturur yatardı. Aynı yerde, aynı odada.
Gözlerinin gerçekten içi ışıldayan biriydi. Çok sabırlı bir insandı. Çok farklı bir insandı.
E, kendinden çok başkaları için yaşayan bir insandı Muhsin Başkan.